Günaydın arkadaşlar. Şimdi annemlere gidiyoruz. Kardeşim bugün bize veda ediyor. Onu götürüyoruz. Hem de kahvaltıya gidiyoruz. Saat dokuz buçuk on civarı şu an. Bakalım. Ayrılıyoruz kardeş canlı. Size tekrardan dönüş yaparım annemlere gittiğimizde. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Şu an dolmuşa doğru geldik. Dolmuşa biniyoruz. Annemlere geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an biz annemlerdeyiz. Üzerimi çıkardım. Çok sıcak var. Şimdi kahvaltıyı hazırlamışlar. Kahvaltı yapıp tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Şu an ablama geçiyoruz. Buraya geldi kahveye, ille de kahveye gelin dedi. Oraya geçiyoruz. Annem, halam, kız kardeşim ve ve neyse sonra görüşürüz arkadaşlar. Hala.
Öyle konuşurken asıl popülerden olmuyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle böyle bakın. Annem, halam, Burke, kardeşim. Gidiyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, ablamlardan annemlere geldik. Şimdi börek, annem börek yaptı. Şöyle. Böreklerimiz hazır arkadaşlar. Anne eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, kekimiz de hazır. Kardeşim de kek yaptı. Artık afiyetle yeriz. Evet. Yemeğimiz hazır. Bize afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Dün annemlerde kaldık. Ablamla eniştem. Kardeşim. Kız kardeşim. Bu da küçük kardeşim. Bu da biz. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şu an Civil'e geldik. Bebişimize bir şeyler bakmaya.
Onlar ne taraftaydı ya?
Evet arkadaşlar, biz şu an eve girmiş bulunuyoruz. Annemlerden geldik. Aşağıda yemeğimizi yedik, Civil'e girdik. Günlük bu kadardı. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz.
Bol bol beğeniler bekliyoruz.
Hoşçakalın.